Aşk paylaşılmaz, anlatsan anlaşılmaz. Yine yandım yok olmaz, buzlara sarsan da soğumaz. Yine yandım tutulmaz, ay bile böyle tutulmaz. Yine yandım sorulmaz, ah niye ben diye sorulmaz. Sana doğmuyor ya güneşim ah neyleyim. Ben bittim doğmuyor ya güneşim ah neyleyim. Sen gittin. Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Yapılır mı böyle sen söyle. Aşk paylaşılmaz, anlatsan anlaşılmaz. Yine yandım yok olmaz, buzlara sarsan da soğumaz. Yine yandım tutulmaz, ay bile böyle tutulmaz. Yine yandım sorulmaz, ah niye ben diye sorulmaz. Sana doğmuyor ya güneşim ah neyleyim. Sen gittin. Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Yapılır mı böyle sen söyle. Aşka söyle, aşka söyle. Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Yapılır mı böyle sen söyle. Aşka söyle, Aşka söyle. Aşka söyle. Aşka söyle.